Dün ölen insanlar bugün için planlar yapmıştı. Hedefleri, hayalleri, yapacakları şeyler vardı ama artık gerçekleşmeyecek. Tıpkı senin gibi onların da daha fazla zamanı olduğunu düşündüler. Çoğu zaman yarının kesin olduğunu varsayarız. Mutluluğu erteler, önemli konuşmaları sonraya bırakır, gerçekten değerli olan şeyleri öteleriz. Hep başka bir günümüz daha olacağını sanırız. Ama yarın garanti değil. Aldığın her nefes, atan her kalp atışı ödünçtür ve bir anda durabilir. Kaç anı kaçırdığını düşün. Belki hiç gelmeyecek bir geleceği planlarken kaç anı boşa harcadın? Kaç gün batımını ekrana bakarak görmezden geldin? Kaç sohbeti yarını düşünerek gerçekten dinlemedin? Gülüşler, güneş ışığı, sevdiğin birinin sesi. İşte gerçek hazineler bunlar. Ama biz hep bir sonrayı kovalarken onları kaçırıyoruz. Bugünün kesinliğini, yarının belirsizliği için feda etme. Şu anı yaşa, çünkü gerçekten sahip olduğun tek şey bu.